A N doksan dörde mi? Tamam, seni mi kıracağız ya? Bende çok şey açık değildir gerçi ama. Stabi açık değil mesela. Onun yerine Stabi yok, Ergo verelim. Ergo verelim abimize. Ya sen de kırk çarpıya taktın he.
Of. Dış dış dış. Kedi bende de o.
Tamamdır reis, sen de doğarım. Şöyle bir kar atması. Ya sen ben, ben şu an artık takılıyorum. Bu oyunda benden çok bir şey beklemeyin, onu söyleyeyim. Eğlencesinde.
La C git de sen daha başlayamadın ya.
İkinci silah. Ya <laughs> çok iyi yayın, H D izliyorum abi. Ya bu arada Kaan'a yüklenmiş gibi olduk da Kaan yapacak bir şey yok.
Ay adam tek çekeni aldı geldi ya.
Yani şu an yapmış olduğum yayın normalde hani kalite ayarları geliyor ya. High seviyesinde bir yayın.
Bu arada Space Soldiers'ın maçı varmış.
Kimle oynuyor?
Phoenix Esports.
Hadi ikinci silah da Mareslek. Phoenix'te mi? Çok rahat yenerler ya. Tamam gençler.
Şimdi tutmamız lazım.
Bilal geldi.
Ve o yüzden izlemeyeceğim abi orayı.
Ölme.
Yok.
Bu ne biçim bir şeydir ya.
Lan ölmedi adam.
Oğlum silah değiştirmek için Q'ya basıyorum lan.
Lan kendi bombamla öleceğim.
Bas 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 bas. Basın basın.
Oğlum o niye yıkılmadı lan?
Baksana ya şuraya.
Burada spawn olacaklarını biliyorsunuz değil mi gençler?
Hayır, içeride olacaklar, içeride olacak.
Arkalanmamak için. İçeride mi olacaklar? Yıkılmadı mı daha?
Of, buraya bak ya. Gel lan buraya.
Allahu Ekber! Bismillahirrahmanirrahim. Oo! Öldüremedim.
Tamam yere be.
Adam vuramadım.
Burst mi yap diyorsun? He tamam.
Ben de mi doğdun?
Pırıt pırıt diye ateş et diyorsun. Tamamdır, anladım. Teşekkür ediyorum. Biz noob'lar anlamıyoruz bu işten. Bu arada Cevat e, B F T'nin eski oyuncularından.
Jane bence en iyi.
C T G'nin.
Oğlum biraz önce benim gördüğümü... Ya çekil lan! Biraz önce benim gördüğümü gördünüz. Oha! Oğlum ne mi?
Burst'te çünkü silah hani Famas'tan bile daha hızlı aç.
Vay be. Çok iyiymiş. Allah Allah Allah.
Bir tane alalım. Ben alacağım.
Öldüm. Ya birisi oraya e, ateş etmeden ne deniyor ona? Adını unuttum. Suppression fire. Suppression fire yapmadan beni kaldırıyorsun. Suppression fire yapacaksın. Aklıma geldi artık, sürekli söylerim.
Abi gene ben öldüm ya.
Arkada yaptı, yukarıda.
Adamı kaldırdım gene öldü.
Bir de gülüyor ya.
Lan.
Oğlum ne oluyor lan? Adam kaldırdım yine öldü. E, küfür yedi.
Kaldırın.
Adamı kaldırdım, yine öldü, kulaklarım çınlıyor. <laughs>
<laughs>
Kaldıracağınız mı?
Ya.
Sen neredesin ki kaldıralım?
Ay ben.
Arkadaşlar bu arada bir K'ya ulaştık biliyorsunuz. bin aboneye ulaştık. Ben bir spam beacon sesi duydum, bizdenmiş. Ona özel olarak kanaldaki, hadi neyse sürpriz olsun, söylemeyeyim. Bir video hazırlıyorum. Kurtarabildik mi inşallah canımı? Kurtarmışız. İşte böyle bak. Adamı yerden kaldırıyorsunuz ya. Hemen ateş edeceksiniz. Ateş edeceksiniz ki adam size dönsün, ateş etsin. Yerdeki adamı vur vurmasın. Çünkü o da biliyor. Yerdeki adamı vurursa sen onu ateş edip rahatlıkla öldürebileceksin.
Nedir arkadaş ya? Kaldırın beni.
Ya adam beni de öldürdü. Aa.
Ya Suppression'ı yine unuttum. Allah kahretmesin.
Base'leri değiştik ya.
Cevat'ın taktiklerini yapmıyorum. Kaptan koçumu dinlemiyorum. Adam ölümsüzlüğü ilan etmiş ya. yirmi iki mi? Nasıl yirmi iki lan?
Bunun sebebi neydi ki?
İyileşeceksin. Abi yirmi iki nedir Allah aşkına? O adam o kadar alevlerin arasında nasıl sağ çıktı?
Fikrim yok benim de. Lan kendi base'ime geldim.
Takım doktoru çalışıyor. Ceyhan'ı yıktılar gençler. Kaç kaç kaç. Bu arada mermim kalmamış benim. Attığına göre kesin gelecek. Ve G G. Mermi G G. Şş, support. Support. Şş, baba. Şş. La ammo atsana. Ha şurada ammo varmış, tamam.
Nereden vurdu?
Adam köşeye yattı gene beni aldı beni ya. Aa onu da aldı.
Ya hardline yok ya. Hardline, ha, bu hala hardline on basar ya. Aşağı katta adam mı var?
Evet. <laughs>
Ya oraya dışarıdan, aha dışarıdan ordu geliyor. Dışarıdan ordu geliyor gençler. Dalın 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 dalın.
Ordu nereye geliyor?
Oha. Ya öyle böyle bir değil. Ordu değil yani.
Arada kaldım.
Aşağı kattaki yaşıyor mu? Ahmet?
Bilmiyorum abi, beni alan ölmüştü.
Oğlum sen üst kata nasıl ışınlandın? Hile.
Aynen abi hile.
Bu arada e, şeyde bayağı iyiymiş he. Gençler zor durumdayım. Oğlum bomba atsın lan biri. Hele şükür. Ben oradan nasıl sağ çıktım inanamıyorum ya.
Al
Bir de supportumuz da yok takımda. Emir ver Emir. Ko- nasıl squad liderisin?
Ben ge- geçtim.
Squad lideri.
Ya benim takımım... Aa. Doldu mu lan hemen? Ulan squad'dan çıktım iki dakika spawn olmak için dolmuş hemen ya. Abi Mehmet Sabır atsana beni.
Abdü solda.
Sağdan da
Squad lideri kim?
Yalnız efsane geri döndü.
ateş edildi.
Cantu.
Cevat is coming efendim.
Atsana squad'dan beni, sen misin lider? Ben çıktım da.
Oo Cevat Reis hoş geldiniz. Oyuna gelmişler. Spotlandım.
Verdi loot'u attı, coşacak şimdi.
R P G attı adam ya kafama.
<laughs>
Gelmek isteyen başka var mı?
Tamam üç şeyim var.
Kırıç diyor. <laughs>
Ar Abi şaka mı bu ya? Denizli'den adamlar arkama nasıl dolaşıyorlar ya? Baylar bir şey yapıp dalmamız lazım artık ya. Hadi hadi. Hadi ölüyoruz hadi.
Dalamayız yürü git.
Allah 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 Allah.
Daha daldım.
Adam aramızda kaldı.
Çok dal ya.
Hadi gençler. Devam devam, durmayın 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 gidin.
Her dalan ölüyor ya. Böyle bir şey.
Dalıyoruz hadi. Allah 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 hadi. Allah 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 Allah.
Ha, ileri mi gidiyor? Yardır abi.
Aynen aynen. Sıkıştı oyun
A'ya mı?
E, A'ya kadar gidin.
burada.
A'ya kadar.
Gidin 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 durmayın.
Kaldırma onu. Değilden.
<laughs>
O tamam çok güzel. C'ye gidenler C'ye gitsinler abi. Ben Bursa'ya gidiyorum.
Aa, kaldır beni.
Ben Bursa'ya gidiyorum.
Ben de.
Ondan sonra birisi Cevat da A'ya gidiyor herhalde. Sen A'ya
Ya.
Ben Adana'ya gidiyorum.
git Ahmet. Sen A'ya git. Ben Bursa'ya çekeceğim onları.
Tamam.
Bu ya. Yapılması gereken bu ya. Asker dediğin inançlı olur abi.
<laughs> Çok inançlıydım, adam öldürdü beni A'da.
Tüm bayraklar bizde diyecektim.
İşte yarım inançlıymışsın.
Kaldıracağım seni.
Biraz daha inanman lazım.
Çok inanacaksın abi. Haksız mıyım?
Bak Cevat C'de C'de. Ben Cevat.
Aa, Allah razı olsun. Kim kaldırdıysa.
Ölme Cevat.
Ne demek abi?
Öyle demiyorum ya. Vur dedik öldürdün.
Tamam yardım.
Adam hala dışarıda bak.
Benim geliyor.
Bak sana bakıyor.
Can yok. Fena vurdu.
Ben çekiyorum C'yi.
Ya beni öldürdü ya. Ulan.
Hadi abi. Çekin A'yı.
Anam kaç.
Çekemiyor musunuz?
Alırsın abi onu.
Çekemiyoruz.
Lan.
Çok adam var ya.
Ahmet kalk.
Yapma be.
Arkamızdan vurdu. Üstte.
Abi aşırı bir fazla adam var.
Çok güzel. Ben B'yi çekiyorum. Çok az kaldı. Milimetre kaldı.
Ağzına vuracak adamlar.
Tamamdır. Çok güzel.
<laughs> iki, dört, altı kişi. yedi.
Çok güzel. Çok güzel. Tut, tutmaya devam edin onları.
Alttan adam geliyor, haberin olsun Cevat.
Onları tutmaya devam edin. Biz C'ye saldırıyoruz abi. Harikulade ya. İşte yapılması gereken bu ya. İnancınızı kaybetmeyeceksiniz. Bursa gidecek bu arada. Çok fazla gaza geldik konuştuk ama.
Ahmet karşında adam var.
Öldü. Sağda adam var yavrum. Nereye gidiyorsun?
Ya hay senin gibi oyunun ya.
Gidelim şu C'yi.
Bu kadar kritik bir anda yapma bunu oyun be.
C D E.
Ne oldu?
Çok güzel, harika ya. Bursa
Adam yaktı ya.
Bu.
gidecek baylar. Bursa'ya dönün, Bursa'ya dönün.
Tamam gidin, ben değil. Aldım.
Sağda. Solda da adam varmış.
Birisi sağdan gitsin, bir, ben soldan gidiyorum. Gidemiyorum, öldüm.
Sağda iki kişi aldım. Anlam arkamdan vurdu.
Solda da adam kaynıyor ya.
Aynen.
Abi kere pony.
Abi bu ne biçim şey ya? Gene öldük ya.
<laughs> İyiymiş lan. Çok iyi. Denizli'ye mi dalsak?
Gene gitti base. Base kalmadı yani.
Ya bu nedir ya? Herkes çukur çukur yapıyor hepsi.
Nerede?
Her yerde.
Ceyhan'da adamlar var.
Adamlar altta kaynıyor.
Arkamda. Aynen alt. Ya otuz kişiden beni buluyor bu adam ya, yeter.
Arkanda. Seni kaldırmaya çalışırken öldüm. Gerçi öndeki adamı vurdum ama seni öldüreni. Arkamdan adam geldi. İçeride odada.
Nerede ya? Aa tamam tamam.
Hay Cantu.
Ama haritada orada göstermedi ki.
Ah! Sen rahat ol ya.
Tamam hadi C kazanabiliriz yani, çevirebiliriz.
Hadi hadi hadi, ben dışarıdan dalıyorum.
Ben de dışarıdayım.
Lan.
Alttan dalıyorum.
Önden ben ölüyorum.
Çok güzel. Bu oyunda var ya, alabildiğimiz kadar ticket. Arkadaşlar sizce kaç kaç bitecek maç? Kaç ticket alabileceğiz? İçeriden ordu geliyor.
Evet, bahisler açılmıştır.
Öleceğiz. Aa, yenileceğiz işte vallahi, böyle takım yok ya.
Tamam onu anladım da ticket olarak diyorum. Bence yüze kadar düşürebileceğiz abi.
Bence daha daha çok düşür.
Bence üç yüz fark yiyeceğiz.
Bence kazanabiliriz ya. Hadi.
Yok, kazanmak zor.
Bence kaybettik.
Rakip organize oynuyor.
Kazanırız. İzle izle bak.
Cantu hack açık gelecek.
Kaçtırın.
Başka köşelere geçin. Başka köşelere geçin. Heh, Abdü sen de o köşeye geç. Geliyor oradan.
Nereden? Vay arkadaş beni vuruyor.
Sağlığın var mı?
User was moved to your channel.
Vurdun mu?
Güzel.
Tamam.
Ya ama hiçbir şey demiyorum.
Kim geldi? Kim geldi sonra bir de yetki verirsin. Yani muvlayan arkadaş.
Me, me, me.
Oo, Cevat Reis hoş geldin.
Cevat geldi de aç mikrofonunu.
Hoş bulduk.
Vay arkadaş ya.
Miyavlatayım mı onu?
Miyavlat miyavlat.
Beni niye kaldırdınız? Öleceğiz. Ölme Cevat, ölme Cevat.
Adana'yı aldık, Adana'yı aldık. Bursa'yı tutun, Bursa'ya dönün.
Tamam oradan geç. Oh.
Oo, Bursa'ya gelen orduya baksanıza.
Thank you.
Tamam, A B C bizde çok güzel. B'yi de aldık.
Nereden biliyor beni ya?
Çeviririz. Rahat.
Görmüş. Yok, ma yok oyunda Arnavut askeri yok.
Allah'ım hiçbir şey demiyorum ya, gene öldüm.
Bu nedir arkadaş?
Hadi ya. Phantom Bow'la mı tanıdınız beni? Ay, ay. Phantom Bow. O videoyla çok uğraşmıştım ya hazırlığıyla. Tabii ilk rehber videom olduğu için bayağı acemiydim.
Hadi hadi.
Ki halen acemiyim.
Çevirebiliriz.
Ondan başka rehber videom da yok zaten. Oğlum ne oluyor benim adama ya?
Nedir ya? Sanki karşıdaki yirmi yedi tane adam yani odaklanmış. Odaklanmıştır ya.
Abi şaka gibi ya.
Biz niye böyle? Ölmüyor, ölmüyor. Aa, dıştan geliyorlar. Ben A'ya kadar gidiyorum.
Peki adam var sağında.
Kalın burada, ben A'ya gidiyorum.
Güzel öldürdü. dört ping mi? Adam serverdan bağlanıyor yine ya.
Bence server evine taşı.
Kaç ticket'a düşürdük?
Lan! Arkanda adam var mı?
Niye ölmedi o adam ya?
Çekelim şu A'yı hadi. Kazanacağız ben dedim bak.
Abo! Arkamdan gelin la.
Ya abi ya, duymuş benim sesimi. <laughs> dört pingli adam, Ayek de var elinde. Şans yok. Ayek'i çeksem mi ya? Hadi Ayek çekeyim biraz.
Tek tek kazanmamız lazım.
Düşürebildiğimiz kadar şey düşürelim.
Kazanacağız.
Ay gene ben öldüm.
O zor be yani. Bursa emir ver squad liderimiz.
yüz ticket'a kadar düşüreceğimize inanıyorum.
Jump'ı.
Dışarıyı kimse tutuyor mu bizde? Dışarıdan adamımız ölmüş C'de.
Comeback bile yaparız.
Ya kazanacağız diyorum. Dört bayrak bizde şu an sayılır.
Ulan adamı öldüm diye girdim. Kalmadı bile bana.
Hadi bak dört bayrağı çekiyoruz. Çok da işte bu.
Ya abi elim mousepad'e yapışıyor şu anda ya. İğrenç ötesi bir durum.
Kaldırmaz olaydım adamı.
Gördü mü acaba beni? Aha görmüş. O adam ne ara geldi oraya ya? Dışarıdan geliyor. C'ye dışarıdan geliyor. Merdiveni tutsun bir kişi.
Bekliyorum.
Hemen sen de spawn olacağım. Kendini çok gösterme. Yavaş yavaş. Nişan alarak geliyor. Hiç ilerlemeyin. Abi iyi ki ilerlemeyin diyorum ya.
Hadi be. Oradayız zaten.
Ya. <laughs>
Var mı başka? Cevat alır onu ya. Cevat acır mı? Harikasınız ya. Eğer şu oyunu çevirirsek var ya. Adamsınız yani. Çevirmesek de, çevirmesek de adamsınız.
Ya çevirdik de.
Allah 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 Allah. Benim sesimi duymuş mudur acaba?
Go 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 go.
İki kişi var.
Ya bu ne ya? Of, Maresteg'i seçmişim. Ya Maresteg'i niye seçmişim ben?
Dışarıdan bayağı adam geliyor.
Kombinasyonlarım gitti. Dışarıdan geliyor. Pusun bir yere, ben sizden spawn olayım.
Bayağı var.
Silah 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 silah. Arkamızda arkamızda.
Ordu dışarıdan geliyor.
Sağda adamlar var.
Eşitlik.
Çekili.
O adam bana tek mi attı bana mı? Ölüyorum. Allah adam.
Öldüm.
Kapıyı yakın.
<laughs> Bana nişan almışlar, bekliyorlar ya. Dur ben şunları bir surprise yapayım.
Kaldırdım.
Surprise yapalım dedik. Surprise yapıldı.
Cevat orada bir kişi var sadece.
Güzel aldı ya. Adam geliyor, adam geliyor. Kapıyı çekin. Heh. Oo. Aa dur, ammo buldum.
Dışarıdan geliyorlar C'ye.
Cevat kaldırıyorum.
Kaldırıyorum.
Ateş edebilecek misin hemen?
Tamam tamam ben.
B'ye dışarıdan girebilirler.
Hadi ya, nice, aferin. Aa dışarısı dışarısı.
B'ye mi? Dönüyorum.
Bana doğru geliyorlar. Başımayım. Bayağı kişi geliyor.
B'ye giriyorlar gençler. Hayır, sızdılar. C'ye gidiyorlar.
C'de de on Ahmet. Ahmet C'de de on.
Tek başımayım.
Tamam, ben C'de doğuyorum, öldüm. Hayırlısı be gülüme, helal olsun.
C'de kaybedeceğiz.
Yok canım hayır ya, yapma.
Tamam, rahat ol sen.
Adam spawn vehicle koydu aşağı.
Tamam biz B'yi tuttuk. Şimdi geliyoruz geliyoruz. Arkalayacağız onları.
Çabuk gelin. Ben kaçıyorum. Canım yok.
Sürüyoruz hepsini. Bekleyin.
Öldüm.
Ben oyalıyorum, hadi.
Tek kişi miydin o? Tamamdır işte bu ya.
Harika, bir tane daha var. Aşağıda var.
Hı hı.
Busta kaçtı.
Hani hani. Ölüyorum.
Tamam, onu da aldık.
Ölmedim.
Süper ötesisiniz ya.
İşte bu ya. Bak dedik kazanacağız bu kadar basit.
Ama nasıl oyaladım onları? Nasıl oyaladım onları? <laughs> Hepsi bana odaklandı. Emmo atabilecek var mı?
Ama var ya Cevat gelmese çeviremez.
Kesinlikle. Cevat helal olsun. Adamsın ya. What? O adamı görmedim ben ya. Kaldırmayın, kaldırmayın. Adamlar var. Onlar ölsün. Tamam, şunu kaldırabilirsiniz. Kimse kaldırmıyor. Neyse, sorun değil. Problem değil. C- Cevat sendeyim.
Gene dışarıdan bayağı bir adam geliyor. on kişi.
Tamam, ben yine dışarıya dönüyorum.
Oradan var ya sürü geliyor, bomba at.
Hadi abi, hadi abi. Çok güzel, harikasın muhafız.
Geliyorlar. Ben tutamayacağım burayı.
Kaldırıyorum kedi.
Tamam Abdü sendeyim. Bekle. Aa, beni kaldırdılar la.
Çabuk çabuk çabuk.
Boşuna mı kaldırdın? Pardon.
Tutamadım, öldüm, girdiler. üç kişi dört kişi girdi.
Kazandık. G G.
Nereyi kazandık be?
Dedim ben kazandım. Ölme Ahmet, ölme Ahmet, ölme.
Ölme be. Şarjör değişme be.
Bende de o bende. Oh yes. Aynen biz Ahmet'le dedik yani.
Güzel maç oldu. Helal olsun. Cantu inancın için seni tebrik ediyorum kardeşim. Hayırlısı ve gülümü de buradan tebrik ediyorum.
Asıl beni tebrik etmen lazım. O, hatta Cevat'ı.
Seni de tebrik ediyorum. Cevat seni de tebrik ediyorum.
E, Cant'ı tebrik ediyorum dedi ya sana.
Hep Cantu'yu da tebrik ediyorum.
Kaç defa diyecek?
Ahmet'i de tebrik ediyorum. Abdü'yü de tebrik ediyorum.
on on kere demesi lazım.
A- Abdü'nün tepkileri süper ama ya. Geliyorlar geliyorlar, tutamayacağım, geliyorlar.
<laughs>
<laughs> Ya bakıyorum, işaretliyorum, on kişiden fazla nasıl tutayım ben orayı?
Oh! <laughs>
Ben gördüm.
Hadi be. Üçüncüyü alamadım ya. Oh man.
Aa, lag oldu lan. Çok patladı.
Adam, oğlum adamlar yerden fışkırıyor.
Takıldım.
Sen nereden çıktın? Bak, bak bir de hareket yapıyor ya.
Gel sevinelim. Gel sevinelim gel.